Karabük Valiliği Cumhuriyet'in ilanının 91. yıl dönümü kutlama programı. Cumhuriyet Korteji. Tarih 28 Ekim 2014 Salı. Yer Valilik Önü Anıt Alanı. Saat 12.30. Koordinasyon İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü. Stadyumdaki kutlamalar. Tarih 29 Ekim 2014 Çarşamba. Yer Doktor Necmettin Şeyhoğlu Stadyumu. Saat 10. Koordinasyon İl Milli Eğitim Müdürlüğü. Fener Alayı 29 Ekim 2014 Çarşamba. Yer Şirin Evler Ticaret Merkezi, Alparslan Caddesi, Oruç Reis Caddesi, Kıbrıs Caddesi, Peyami Safa Caddesi, Alparslan Caddesi, Necati Bey Caddesi, Kübanalar, Üniversite Evleri, Anıt, Ömer Lütfü Özaytaç Caddesi, Kent Meydanı. Saat 19. Koordinasyon İl Milli Eğitim Müdürlüğü. Yerel Müzik Grubu Konseri. Tarih 29 Ekim 2014 Çarşamba. Yer Kent Meydanı. Saat 20. Koordinasyon İl Milli Eğitim Müdürlüğü.